Yıldızlar yüreğine sarkar. Güneş doğmaya utanır. Toprak toz kaldırmaz, gözlerini kirletmez. Artık çekinir Filistin'in taşları, onu tutan küçük ellerden. Bizi tanır bulutlar. Kudüs'ten gayrısına yağmurumu vermem der. Ramallah çiçek değil, soğuk taşlar doğurur. Semadan cellat kahkahalarla kurşun rengi bir resim koydu önüme. İki taraf kapalı. Ölüm bekçileri vardı. Bir de azap sesleri. Göğün kapıları açılmıştı ardına dek. Kan damlar toprağa, kan. Aksa'nın duvarları kendisine dayanan küçük Cemal'le tanır bizi. Affet Cemal, ne olur. Sana soğuk duvarları bıraktık sadece. Babasının arkasındayken beraberce Cemal'i vurdular. Bağdat'ın her sokağı bıraktığımız gül rengi kanla tanır bizi. Muhammed'i vurdular, Ali'yi vurdular, Hüseyin'i vurdular, Fatıma'yı vurdular, Sümeyye'yi vurdular. Bosna'da küçük bir kurşunla ölümü bekleyen küçük kızı vurdular. Şam'da daha 5 yaşında ölürken her şeyi diyeceğim Allah'a deyip gözlerini kapatan küçük Abdullah'ı da vurdular. Adeviye'de gülüşüyle zulme korku salıp çatlatan 17 yaşındaki Esma'yı sırtından vurdular hani. Çağırdı şahit olan şehit. Demiyor muydu ki onlar bizi Vetir'de namaz kılarken buldular. Kimimizi rükuda, kimimizi secdede vurdular. Aksa'da, Ramallah'ta, Bağdat'ta, Şam'da, Halep'te, Adeviye'de, Bosna'da, Myanmar'da. Her uyandığım gün tekrar tekrar beni vurdular, bizi vurdular. Bırakın artık aranızdaki bu fitneyi. Yıkın üzerinizdeki bu mescidi dırarı. Bir ses geliyor kulağıma. Acı mı acı ilan. Kalk ey alemi İslam. Bu ses yetimin ağlayışıdır.
Hazreti Resulullah açmış kollarını bu ümmetin yetimine. Kalk ey ümmeti Muhammed, Cenab-ı Peygamber'e nasıl bakarız? Ağlayan bunca yetim varken kalk ey ümmeti Muhammed, vakit nedamet vakti değildir. Ağlayan bunca yetim varken kalk ey ümmeti Muhammed, kalk.